Arkadaşlar merhaba, söz verdiğim gibi Minecraft çekiyorum bugün de. Hemen başlayalım uzatmadan. Size bazı taktikler vereceğim. Bunlar speedruncılar için daha çok ama yine de siz de kullanırsanız daha verimli olur, daha güzel olur. Bir de like butonuna basın çünkü bu videolar çok fazla emekle yapılıyor. Bir de abone olursanız çok sevinirim. Böyle daha fazla Minecraft videoları gelmesini istiyorsanız kanala abone olup like atıp bildirimleri açıp yorum yazarsanız iyi olur. Hepsinin mantıklı bir açıklaması var. Şimdi ben 6 tane topladım ama siz 3 tane toplayın. Buradan bir tane bundan, bir tane de bundan yapın. Ondan sonra buraya koyun. Buradan ve buradan yapın. Normalde 12 tane kalmayacak ama bu sadece bunlar almış olacağız. Böylece de daha fazla kıracağız. Hem hızlı hem de daha fazla. Hani anladın? Ya. Şaka bol bizde. Böyle like butonu basa basa kırın. Böyle kırın like butonu. Ondan sonra daha fazla video gelecek. Daha fazla işte ne bileyim Minecraft videoları, Brawl Stars videoları ya da Stumble Guys. Hangi oyunu isterseniz. Sizle sohbet ederken de bayağı bir odun topladık ya. Madene inme zamanı gelmiştir diye düşünüyorum. Ben sürekli evlerimi böyle yerlerde, tepelerde yapmayı düşünüyorum. Yani şurası mesela benim için başlangıç olarak çok iyi. Kömür bulduk direkt yalnız. Neyse ilk önce bir taş kazma yapalım. Daha fazla, daha hızlı olsun. Şuraya hemen koyalım. Şöyle azıcık çubuk yapalım. Ya şuna çok sinir oluyorum ya. Sürekli bir tane kalıyor, ondan sonra yapamıyorsun böyle. Ona çok sinir oluyorum. Hangi videoların gelmesini istediğinizde yorumlara yazın. Yani atıyorum birisi Stumble Guys izledi. Ben onun yorumunu kalpledim. Stumble Guys çektim. Öyle. Yani siz Squad Buster isterseniz Squad Buster çekerim. Madene inelim bu arada. Şuradan alta doğru kazanın. Minecraft kuralları, Mojang, özür dilerim. Ya yine aynı yere çıkıyor. Ben de mini mağara falan sandım. Böyle. Yani hemen bakalım. 10. katmanlara inersek elmas da buluruz. Şey de buluruz.
Daha var yani. Aşağı kazarken elmas çıkıyormuş böyle. Ama bizim bir 4 tane meşale falan ihtiyacımız var baya. Çünkü baya karanlık oluyor. Yoksa dibimizde canavar doğar, creeper patlar, tüm eşyalarımız gitmez. Çünkü Keep Inventory açtım. Aha bu ama mini şey. Oyun niye bu kadar kasıyor ya? Herobrine falan mı var diyeceğim de Herobrine gerçek değil. Şurada bir lav havuzu var gibi. Aynen. Allah düşüyordum. Şuraya gidelim. Şuraya. Abo, iskelet mi? Hop. Lan ne oluyor? Kaç vs kaç hocam? Ama yani hile olmadı mı azıcık? Bizim şimdi o mağarayı yine bulmamız lazım. Neyse başka bir yerden kazalım bu sefer. Buradan kazmıştık değil mi? Ay. <laughs> Neyse doğduğumuz yerin altına kazalım. Doğduğumuz yerin efsane videolarında doğduğumuz yerin altını kazarsak Warden mekanı çıkıyormuş. Ben bunlara inanmıyorum. Kanalın adını kesinlikle vermeyeceğim. Bu arada ilk bölümden ev yapmayı düşünmüyorum açıkçası. Maden yapmayı düşünüyorum. Bir yer bulduk. Kazalım yine. Demir bulana kadar kazacağız artık. <gasps> Abi. Abi hayır hayır hayır, bulduk bulduk bulduk. Hayır hayır hayır. Ha. Kaç kaç kaç. Kaç kaç kaç. Ha. Abi kaç cadı mı? Daha neler? Abi tüm düşman canlılar oraya toplandı. Yani o neydi? Oyunun sessiz oynuyordum ben ama bu ne sesi? Lan cadı varmış.
Git. Git. Aa, yarım kalbim kaldı. Bir yerden ok gördüm. Aa, ya bir şeyler içiyor ama. Ya şu demirleri toplarken ölmeyeyim de. O bana yeter. Beni öldürmeyin diyeceğim ama. Allah. 2 blok öteden vurdu. Ne? Oyunun bug'ı. Bug'ı değil de direkt aşağı kazmamak gerekiyormuş derken sakin olsanız olur mu? Sakin olsanız olur mu? Kaç tane var? 1, 2, 3, 4. Beşincisi de var mı? Yok ama. Hop. Taktik. Hayır hayır, taktik işe yaramayacak galiba derken işe yaradı. Üstüme creeper düşerse benim şansım yok artık. Aşağılara doğru gidiyorum. Demir bulduk. Şuraya bir şey yapalım. Burada patlarsa kalp krizi geçirip öleceğim gerçekten. Kaç tane creeper var? Oyun modu da normalde yani. Anlamadım gitti. Artık çok tedbirliyim ha. Sağ sol. Enderman. Hayır hayır hayır. Bunu yapmayacaktım. Bunu yapmayacaktım. Auto clicker var bende. <sighs> Ne? Ha. Kardeşim kardeşim oha. 2 saniye gittim geldim. Ne oluyor? Ne olmuş buraya? 2 saniye gittim geldim ya. 2 saniye gittim geldim. Ah, ah. Ah. Abi yok böyle bir şey ya. 2 saniye gittim geldim. Adamlar öldürüyor. Milyon tane çıkmışlar 2 saniyede. Anlamadım. Koydum, bir demir kazma yapacağım. Bir sakinleşeceğim. Allah Allah. Adamlar delirtti. Evimiz için şöyle bir şey yapacağım. Evimiz için yapıyorum. Evimiz için bir fener yaptım. Bununla da artık ne yaparım bilmiyorum. Allah'ım. Şuna bakmayacağım. Yine aynı hatayı yapmayacağım.
Meşaleleri olduğu yerde bırakacağım çünkü oraya geldiğimizde buraya geldiğimizi anlayalım. Yani farklı bir yere geldiğimizi sanmayalım. İki canla dolaşıyorum ama elmas bulacağım diye. Şuradan kazarsam bir elmas bulacağım gibi geliyor. Bu videoyu izleyenler o zaman yoruma elmas yazsın. Her YouTuber'ın yaptığı gibi. Kaçıncı katmandayız? O eksi 43 mü? Bir anda şu bloğu elmas sandım ya. O kadar karanlık ki. Karanlıkta hiçbir şey belli olmuyor. Demiri almadık. Şurada bir elmas var. Dur. Gören var mı? Orada bir elmas var sanki. Ben niye bununla kazıyorum ki? Burada bir elmas var. Allah Allah. Çok garip ya. Kaz. Elmas çıkarsa gerçekten ilk bölümden elmas çıkması çok iyi olurdu. Koy şunu. Eksi kaçta bitiyordu ya, bedrock çıkıyordu. Dedim ve bedrock'a geldim ya. Abi elmas bulamadık. Belki şu katmanlarda çıkacak gibi. Ya ben şunları çubuk yapacağım. Şunların hepsini de bunu harcayacağım. Bu katmanlarda değilmiş. Bu katmanlardaymış. Şurayı, şurayı. Burada çıkma ihtimali benim bildiğim daha çok. Ya bir elmas çıkartamadık ya. Ha bir de şöyle iki blokluk alanlarda böyle yaparsanız daha hızlı gidiyorsunuz. Yani space'e arda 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 basarsanız. Bulamadık. Neyse şuralara bir açayım. Kapanış yapacağım. Bugünlük yeter. Şöyle yapalım. Bugünlük video bu kadardı. O zaman bay bay.